Kazada on üç kişi yaralandı. Tanınmış iş adamlarımızdan Feyyaz Paker'in önceki gün kaçırılan kızı Gülşah'tan hala bir haber alınamadı.
Nerede buldun bu elbiseyi?
Sana ne?
Nerede gördün onu? Söylemezsen öldürürüm seni!
Kendisi değişmek istedi. Bunu kız kardeşime götüreceğim.
Beni onu gördüğün yere götür, çabuk!
Sen kaval çalarsın, ben de şarkı söylerim.
Canım kaval çalmak istemiyor.
Bahçelerden çiçek çalarız. Babam geçen de bir gül yüz lira olmuş diyordu.
Canım çiçek çalmak istemiyor.
Bir olta uydurup balık tutarız. Balık öyle pahalıymış ki.
Canım balık istemiyor.
Peki ne istiyor senin canın?
Nazlı'yı istiyor.
Teyzeciğim!
Gülşah! Canım, canım, canım!
Kimse beni sevmiyor.
Ben seviyorum. Annem baban deli oldular.
Hiç kimse beni istemiyor.
İstemez olurlar mı? Deli misin? Kim bu? Sen ne arıyorsun buralarda?
Mutluluğu arıyorum teyzeciğim.
Bulabildin mi bari?
Bulmam lazım, sonra nasıl yaşarım?
Köyümüze dönelim Kadife kardeş.
İbişko! Oya teyzem, beni seven tek insan odur.
Kadife ile ben sevmiyor muyuz?
<laughs> Bu İbişko, bu da arkadaşımız Kadife.
İyi ama kim kaçırdı seni?
Kimse kaçırmadı, kendim kaçtım. İbo'yla beraber kaçtık.
Tahmin etmiştim. Hemen eve gidelim. Annem babam perişan haldeler.
Gitmem.
Ne kadar üzüldüler, acı çektiler bilemezsin.
Gitmem.
Peki bana gidelim.
İbo'yu da alırsak giderim.
Sen git. Ben Kadife'den ayrılamam.
Sonunda apartmandan attıracaksınız beni.
Biz ayrılmayız birbirimizden.
Bir şartım var. Beni de aranıza alacaksınız.
Ekin ektim çöllere de yol durmadım ellere. On yaşında yar sevdim de ondan düştüm dillere. Çıt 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 çedene de sar bedeni bedene. Dünya dolu yar olsa da benim nazlım bir tane.
Herkesin sorununu birden çözecek bir formül bulmamız lazım arkadaşlar.
İbo'nun derdi Nazlı.
Başlığı veremezsem bakkal Rüstem'e verecekler.
Eniştem Gülşah'ı bulana yüz bin lira verecek.
Vermedi.
Ötekilerle karıştırmışlardır. Ne yapsınlar?
Ha.
Yüzlerce kişi toplanmış. Asıl önemli sorun Gülşah'ın eve dönmesi.
Yalvarsınlar döneyim.
Bu durumdan yararlanıp bütün isteklerimizi kabul ettirmeliyiz. Galiba buldum. Gazeteden yararlanacağız. İkinizle de röportaj yapacağım.
Burada olduğumu duyarlarsa beni alırlar.
O kadar kolay değil. E, sen o partal elbiseleri giy. Fotoğrafını çekeceğim. Sen de bütün başından geçenleri anlat. Gülşah'ı nasıl kaçırdın, Nazlı'yı nasıl kaçırdın?
Övünmek gibi olmasın canım.
Gülşah'a ne diyordun sen?
Güllüşah.
Dizinin ismi de hazır. İbo ile Güllüşah. Gülşah yaşıyor Feyyaz. Oya'nın gazetesi Gülşah'ı bulmuş.
Oya'nın marifeti bu.
Ha?
Sana söylemiştim çocuğu o kaçırmıştır diye.
Saçmalama Feyyaz. Oya böyle şey yapmaz.
Niyeti bizi rezil etmek.
Alo? Ben de durumu gazeteden öğrendim ablacığım. Bizim Aydın bulmuş izlerini. Konuşmuş, sonra kaçırmış elinden.
Gene kaçmışlar.
Anlamadım, ne demek kaçmışlar?
Kimle berabermiş? Kim kaçırmış Gülşah'ı söylesene!
Saf bir köylü delikanlısı varmış yanında.
Bunları yazmayacaksınız herhalde.
Ay!
Ne şunu?
Eniştem bizim gazeteyi ilan vermemekle tehdit ederse belki yayınlamazlar.
Ne demek bu Oya? Ne oluyor anlatsana.
Meraklanmayın enişteciğim. Gülşah'ın saati çok iyiymiş. Şartlarını kabul ederseniz sanırım birkaç güne kadar eve döner.
Ne şartı? Ne demek şart?
Ben de bilmiyorum enişteciğim. Yarın gazetede okursunuz. İyi günler. Ne diyor?
Hmm, şu rehberi getir bana. Gülşah'ı o saklıyor, bana şantaj yapacak. Polise telefon edip evine baskın yapacağım.
Feyyaz çıldırdın mı?
Ne aileye düşmüşüm ya Rabbi!
Eve baskın yapabilirler.
Beni asarlar değil mi? Kapıyı açın! Polis! Yandık.
Bu dolaba girin.
Polis!
Gülşah nerede?
Polisliğe merak sardığınızı bilmiyordum enişteciğim.
Nasıl? Hasta filan değil ya.
Merak etme, çok mutluymuş.
Mutlu ha? Oo.
Onu nereye sakladın söyle!
Cebimdeydi ama.
Küstahlığa gerek yok Oya.
Siz polisle benim evimi basıyorsunuz, küstahlık olmuyor da.
Hı.
Rica ederim, yatak odama giremezsiniz.
Arka odada kimse yok. Burada da yoklar. Özür dileriz.
Nereye sakladın? Dava edeceğim hepinizi.
Feyyaz, ileri gidiyorsun. Oya da nihayet Gülşah'ın teyzesi, o da bizim kadar üzülüyordur.
Gazeteyi de dava edeceğim.
Kusura bakma Oya'cığım. Gülşah sağ ya, iyi ya.
Üzülecek bir şey yok. İnan elimden geleni yapacağım. Uçmadı ya bunlar.